İran çeşitli kentlerinde dün düzenlenen saldırılarda 27 kişi hayatını kaybetti, 39 kişi de yaralandı hocam. Ayrıca Halep'te Esad güçlerinin saldırısı sonrasında dün 70 kişi hayatını kaybetti. Sonrasında Humus'ta da bir okula saldırı düzenlendi. Orada da 5 öğrenci, 7 kişi hayatını kaybetti.
Her yer kan gölü. Her yer Mehdiyet'in noksanlığını bütün dünyaya haykırıyor. Sevgisizlik, merhametsizlik, gaddarlık, bölünmüşlük, parçalanmışlık, kavga ruhu bütün dünyayı sardı. Allah vermesin. Yani Türkiye'de de mesela bu son olan olaylar rahatsız edici tabii. Ona bir etiket yapalım bu konuya.
İnşallah hocam.
Ne diyelim? Barışalım, barıştıralım diyelim. Barışalım, barıştıralım. Çünkü gittikçe böyle açmaza giren bir tavır göstermek isteyenler var. Bu olmaz. Yani onda zevkle seyrediyor bir kısım çevreler. Heyecanla seyrediyorlar. Yani böyle hani iki tarafın mücadelesi. Halbuki süper tehlikeli bu. Yani çok olumsuz etki yapar. Allah vermesin. Yani sonunda geriye çok küçük bir yapı kalır. Yani 90'dan 10'un mücadelesi 90'ı da darmadağın eder, 10'u da darmadağın eder. Çünkü Müslümanların birbirine mücadelesini Allah haram kılmış. Allah öyle bir durumda sizi mağlup ederim diyor. Eğer birbirinizle uğraşırsanız gücünüzü elinizden alırım, basiretinizi, ferasetinizi bağlarım, kalbinize korku salarım, mağlup olursunuz diyor. Onun için hiç kimse böyle bir şeyi teşvik etmesin. Çok tehlikeli bir şey bu. Fethullah Hoca açıklama yapmış, değil mi? Ne diyor?
Evet. Tam bulup hocam size söyleyeyim şimdi.
Yani yaklaşık işte ben işte hırsıza, soysuza,
Evet.
yanlışlık yapana, işte değil mi?
Evet.
Haram işleyenlere bunları söyledim diyor.
Evet.
O da olmaz. Her insan haram işler. Her insan günaha girebilir. Lanetleşmek olmaz. Onlar da Müslüman, onlar da kardeşimiz. Hata yaptıysa tövbe eder. Tövbelerini de Allah inşallah bağışlar.
İnşallah.
Müslüman bağışlayıcı olacak, affedici olacak. Yani biz her harama girene lanet okursak dünyada insan kalmaz. Öyle şey olmaz. Münafığa lanet okunur. Ben o gün söyledim. O bütün aleyhteki dualarını Allah münafıklara yönlendirsin dedim. Çünkü münafıkların konumu açık Kur'an'da. Onlar hakikaten haindir.
Hain oldukları için cehennemin en derin tabakasına, en şiddetli tabakasına atılıyor hainler. Münafıklar. Münafığın affı yok zaten ahirette. O yüzden ben Fethullah Hocamızın dualarının münafıklara gitmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ettim. Ben inşallah münafıklara gitti. Ama şimdi günahkara yönlendirirse duasını olmaz. Ben günahkara yönlendirdim diyor. Hırsızlık yapan, işte soygun yapan, talan yapan hepsi. Bunlar her ülkede insanlar. Değil mi? Biz onlara dua edeceğiz. Allah'ın onları ıslah etmesi için, hidayet vermesi için dua edeceğiz. İyilikleri için gayret edeceğiz. Hata yaptıysa hapis yatar tamam. Ama Müslümanlıktan çıkmaz. Mesela yatar hapis. 3 yıl, 5 yıl, kaç yılsa yatar hapis. Hapisten çıkar. Mümin Müslümandır yani namazını kılar. İslam'a, Müslümanlara hayırlı bir insan haline gelir. Ama münafık şedittir. Hapise koysan da ahlaksızlık yapar, çıksa da ahlaksızlık yapar. Sürekli zulüm peşindedir. Nefes aldırmaz Müslümanlara. Sürekli gaddarlık, acımasızlık, kahpelik peşindedir. O yüzden Fethullah Hocamızın duası münafıkların üstüne olsun. İnşallah onların üstüne gitti. Her türlü günaha girebilir Müslüman. Allah'tan bağışlanma diler, af diler. Zaten Müslüman gece gündüz bağışlanma istiyor Allah'tan. Müslüman zaten en bariz vasıflardan birisi de affedici olmasıdır. Ayette Cenab-ı Allah affı tut, iyiliği emret, kötülüklerden yüz çevir diyor. Kötülerden yüz çevir. Bizim vasfımız bu olduğu için bu vasfımıza göre hareket edeceğiz. Diğer ayetlerde de sabrı Cenab-ı Allah bizlere tavsiye ediyor ve affetmeyi tavsiye ediyor inşallah.
Hocam Allah İnşallah.
Yani emrediyor inşallah. Evet.
Allah ayetinde şeytanın Allah'a sığınırım yaklaşık olarak söyleyeceğim inşallah. Yaptıklarınız dolayısıyla Allah sizi yakalayacak olsaydı yeryüzünde iki ayağı üzerine dolaşan hiç kimse kalmaz diye bildiriyor.
Mesela bak çok açık. Cenab-ı Allah müminlerin kurtulmasını istiyor. Günahlarınızı bağışlayacağım diyor. Af dileyin diyor. Onun için yani öyle insanlara lanet etmekten kaçınmak lazım. Allah'tan hidayet dilemek, Allah'ın affetmesini istemek ve inşallah bir daha tekerrür etmemesi için Cenab-ı Allah'ın onlara güç kuvvet vermesini istemek güzel olur, doğru olur. Evet. Çünkü Allah diyor ki bak bile bile günahlarında ısrar etmezler diyor. Ayet var. Demek ki mümin günaha girebiliyor. Günahında ısrar etmiyor.
Günaha girmez değil mi? Allah günaha girebilir diyor. Bak günahında ısrar etmez diyor. Ezkaza olabilir, insanlık hali. Gençlik hatası olarak bir hata yapabilir. Yahut olgunluk içinde olan bir insan da yapabilir hata. Allah'tan bağışlanma diyecek. Müminler de onun bağışlanması için Allah'a dua edecek. Hidayet için de gayret edeceğiz. Düzelmeler için, iyi bir Müslüman olması için gayret edeceğiz.